İlk defa Asur kaynaklarında bahsi geçen Urartular M.Ö. 10. yüzyılda Kafkaslardan batıya doğru gelerek Doğu Anadolu'da kabileler ve şehir devletleri halinde yaşamaya başladılar. Fakat bu coğrafyanın şehir devletleri için acımasız ve tehlikeli olduğunu, merkezi bir otorite etrafında birleşmeleri gerektiğini ancak 100 yıl sonra anlayabildiler. Nitekim ilk 100 yıl hiçbir gelişme kaydedemeyen Urartular krallık haline geldikten sonra bir anda Akdeniz kıyılarında belirdiler. Milattan önce 9. yüzyılda 1. Sarduri tarafından kurulan Urartu Krallığı'nın başkenti Van Gölü'nün doğusundaki Tuşpa'ydı. 1. Sarduri ile genişlemeye başlayan krallık en parlak dönemini M.Ö. 785 ve 763 yılları arasında hüküm süren 1. Argişti döneminde yaşadı. Urartular Argişti döneminde askeri ve ekonomik olarak tam bir zirve noktasına ulaştılar. Bu dönemde batıda Hattiler, güneyde ise Asurlularla birçok kez savaştılar ve sınırlarını kuzeyde Ermenistan, doğuda Azerbaycan, güneyde İran, batıda ise Akdeniz kıyılarına kadar genişlettiler. Asurlularla kültürel etkileşimde bulunan Urartular, Asur çivi yazısına bazı eklemeler yaparak kullanmışlardır. Ayrıca anıtsal yapılarda yine Mezopotamya uygarlıkları gibi hieroglif kullanmışlardır. Urartular kendi dillerinde kendilerine Biainili diyorlardı. Dil demişken Urartu dili Hurri diliyle büyük ölçüde benzerlik göstermekte olup her iki uygarlığın da akraba olduğu düşünülüyor. Urartu mitolojisinde baş tanrı olan savaş tanrısı Haldi ile beraber 79 tanrıya tapınılıyordu. En belirgin dini ritüelleri çeşitli dönemlerde tanrılar için kurban adamaktı. Ayrıca devletin başkenti Tuşpa için de kurban kesiyorlardı ve kesilen kurban kanlarının kent meydanında toplanması için drenaj kanalları inşa edilmişti. Haldi'den sonra en önemli tanrı fırtına ve gökyüzü tanrısı Teişeba'dır. Bu tanrının Hititlerdeki baş tanrı Teşup'la aynı olduğu düşünülüyor. Panteon'un bir diğer önemli tanrısı ise güneş tanrısı Şivini. Güneş tanrısının da Asur ve Babillerdeki Şamaş'la aynı olduğu tahmin ediliyor. Görüldüğü üzere Urartular dini anlamda çevre uygarlıklardan önemli derecede etkilenmişlerdir. Zorlu iklim koşullarına sahip dağlık ve engebeli bu coğrafyada tarım alanları oldukça sınırlıydı. Bu yüzden Urartularda madencilik ve hayvancılık ön plana çıkmıştır. Gümüşhane'den demir, Ergani'den bakır çıkartarak çok sayıda ülkeye ihraç ediyorlardı. Hayvancılıkla beraber deri işlemeciliğinde de ileri seviyeye ulaşmışlardı.
Monarşiyle yönetilen Urartularda devlet eyaletlere ayrılmış, her bir eyalet kral tarafından atanan ve Ennam adı verilen valilerce yönetiliyordu. Kralların tanrı Haldi'den gelen bir otoriteye sahip olduğuna inanılıyordu. Bu yönüyle teokratik bir yapıya da sahip olan Urartu'da gücünü Haldi'den alan kral mutlak hüküm sahibiydi. Savaşçı bir toplum olan Urartularda toplumsal sınıfların neler olduğunu bilmiyoruz. Urartu Krallığı kuruluşundan beri güneydeki Asurlularla savaş halindeydi. Öyle ki bu savaşlar Asurluları zayıflatmış, en sonunda Med ve Babil isyanlarıyla M.Ö. 605 yılında yıkılmalarına sebep olmuştur. Aynı dönemlerde Anadolu'ya sıkça akın düzenleyen Kimerler, Urartulara ve Friglere saldırarak Frig uygarlığının yıkılmasına, Urartuların ise zayıflamasına sebep olmuştur. Kimerlerin Urartuları zayıflatmasını fırsat bilen Med İmparatorluğu M.Ö. 590 yılında Urartulara son darbeyi vurmuş ve Urartu Krallığı tarih sahnesinden silinmiştir. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben Bilal Yilmaz. İyi seyirler.